Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kredi kasarak şeyi de açmaya çalışacağız ve onu deneyeceğiz. Yükseltebildiğimiz kadar fazla yükselteceğiz. Evet, umarım güzel bir maç olur ve şimdiden 500 kredimiz var bile. Önemli olan şu an elmas melmas almak. Dış etten yok, dış etten yok. Allah Allah. Allah Allah. Şöyle hemen alalım. Ve şurası fullendi zaten. Aa nasıl ya? Evet arkadaşlar, şimdi biz bir görev yapalım da. Sonrasına bakacağız. Yani elmas varsa şey diye elmasla da açabiliriz. Burada arkadaşlar birazcık kötü çekiyor, kusura bakmayın da. Şimdi ben Spike'yi oynarım. Spike aşamalı da değil ama Bull da değil, Bo da. Şimdi ben şu aşamalı görevlerini bir yapayım. 10 Carl'ın şeyi varmış ya. <laughs> Max kazanma serisi 20 mi? Benimkisine bakalım. 17'ymiş. Neyse şimdi hemen şöyle bir Rico'yla girelim dedim de benim Rico zaten sıcak bölge. Sniper. What? Abi sıcak bölgede tabii ki de Lou ya. Sniper. 8. seviye 8, 8, 10, 10, 11, o. Hadi be ya. Oğlum o adamın 11 spike'ı var be ya. Neyse. Boş verin. Tuturu turu tut tut turu turu tut turu turu. Ne yapacağım lan? Easy peasy. Feel my spongy. I got. Aa, adamsın be Dayna be. Adamlara hüsranı uğrattı. Hi for T-eyes. Hey hey the K-eyes. Hop şöyle abi. <laughs> Ağla. Nasıl ya? Jack'in niperi var. Bir kullansa var ya. Give my Frenchie. Your best time here. <laughs> Janet bir vuramadım. Oha. Bir bomba nasıl 1400 vuruyor? Neyse abi. Şimdi şöyle basalım. Bir iyi bir oyuncuyuz. I got covers on. Tuturu turu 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 dun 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 dun. Ay, 1400 canım vardı lan. Sen bir Jackie sen nasıl hayatta kalıyorsun ya? Süper banana.
Time Blazer 4-3 11-2 4-4. Olsun. Aa, biz direkt onun yerine sıcak bölgede oynayabiliriz. Zaten ben Rico'yu oynarım abi, beni bilenler bilir. Bu. Hadi arkadaşlar şöyle kulübümüzde göstereyim. Ya şuradan Yağız bana istek atmıştı. Oğlum. Adam acaba gerçekten sniper mı? Değil. Yalan abi. Neyse. Şöyle süper ender. Gizemli. Gizemli. Niye? Niye? Üf, tek hesaplaşmada varmış ya göre. Arkadaşlar bakın daha söylediğimden bir dakika geçmedi. Carl 44 kulübe katıldı. O da kendisi benim arkadaşım. Hemen şöyle karakter görevinden 31 kademe Brock. Spike yapalım önce. Sonra hangisiyle yapak? Sonra Bull'la sırasıyla şey yaparız. Bu arada geçen bölüm Piper açtı. O bölümü yayınlayamadım da. Bo mu yapsam ya? Bo yapayım. Kostümüm de yok ya, rezil oldum. Savaşlamış adam. Rahatsız etmek. Ne şimdi başlayalım. Sıcak bölgeye. Tam sıcak bölgede Rico mu oynasaydım ya? Let me play. Ben bu eşin kostümünü eş çıkartacağım. Eş çıkartıp alacağım belli ki. Ya da Broza. Takımda Shade var, Stu var. Karşı takım sayıyorum yanlışlıkla. Bizde de var Shade. <laughs> I won. Oh. Anneanne ya. Dur tut tut. Adam belli ki noob. Baksana onun da şey de oynayamıyor. We strong and son altın. Haha. Oy Stu bak. Ultiyi iyi zamanda kullandı.
Polis çağırdı sandım da nereden geldi o?
Hayır. Ölemem oğlum. Sıfıra bilmem kaç oynayacağım. Canım istiyor. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Oy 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 oy. Bir tek bizim takımda bir tek bir kere bile ben ölmedim. Onların takımda herkes en az bir kere öldü. Be strong and strong. Ben bu iyi oynuyormuşum ya. Yeni fark ettim. Moy moy square. Of abi ya. Gel bilim. Gel bili bili. Öl bili bili. Öl bili bili. Şöyle abi. Ben sıfırlık skorumu kırmayacağım abi. Bozmayacağım. Sıfıra sıfırlık. Yani sıfıra sıfır değil bu arada. 72. Güzel. Adam eşya almış. Hayır ya. 83, 86, 88, 89, 90, 91. Ay ben sizin ya. Atak asıl sensin lan atak. Ben sana bir atak yaparım. Hayır 90, 98, 99. Of abi ya. 92. 2 mi? 2 mi? Ay ay. Sıcak bölgede iyi olan bir karakter. Tereddüte bile gerek yok arkadaşlar şu an yani. Manga. Gigaçı. Sıfır, sıfır doluyor yüreğim durma. Yüreğim doludur yakamam bir daha. Kısası kısa saç verdi. Acısı kalır son sözü söyleyeni. Sıfır doluyor yüreğim durma. Yüreğim doludur yakamam bir daha. Kısası kısa saç kalır verdi. Acısı kalır son sözü söyleyeli. Uy, ultim doldu bu arada. Dolmazsa abi ben namussuzum. Ah be Primo. Atlamadan önce düşünecektin lan. Oğlum bazı Primo oyuncuları böyle saftirik oluyor. Benim gibi Spike oyuncusu varsa gelsin. Vs atacağım.
Uy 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 baba pio baba pro. Baba pro'yum lan ben. Adım bile şahane. Tuğrul Baba Pro. Şey manyak şey. Ultisini boşa harcadı. Ama Giga Chat değil. Giga Chat benim dostum. Önce kim kimi öldürdü bu arada? Oğlum bizdeki şey noob gibi ya. Noob noob. Efendim. Pardon arkadaşlar, benim internetim gitti de. Hayır 95. Abi ya, abi ya. Ben Spike'yi oynarım. Başka bir harita. Ya da Rico abi ya. Rico güzel karakterdir. Evet. Şöyle mi oynayayım böyle mi? Bu da aynı. Şöyle abi. Şekil şukul yapalım. Şuradaki ağaç var ya bak, Backrooms'ta da var. Bak buradaki de var. Ama bak buradaki yeşil seni, oradaki sarı. Boşalım şu an, boş yaptım. Ama sarışın kızlar el yapar, ben de beğenirsem gel yapar. <laughs> Eyvallah. Sıcak bölgede aklı olan abi Rico alır. Çünkü sektirebiliyor. Duvar var mı? Var. İyi bir duvar var. Abi insan olmayan sadece alır. Almaz Rico'yu burada. Sıcak bölgede bakın. Şimdi bakın bakın. Ne kadar baba pro oynayacağım. Bunga bunga bunga. Orada Lovi bayağı iyi savaşıyor. Ben buradan böyle sektirerek öldürürüm abi en az birisini derken. Eilo 3000 canlı. Onu daha hiç dolduramamışlar. Kötü oynamaya çalışsak bile şu an biz yendik abi. Yendik be ya. Ay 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 ay. Ay ay ay. Daha %1. Dislike basmayacağım çünkü biz saygılı bir oyuncuyuz. Denelim. Wow, so much hate. Yuppie. Ben tekrar oynayacağım. Çünkü mantıklı olan bu. Derereret, dereret. Ay abi ya. Niye her maça bir tane şey geliyor abi?
Her maça bir şey geliyor abi be. Bu geçen bölüm bir Amber bizim karşımıza çıkmamış mıydı ya? Videoyu bu maçtan sonra izleyeceğim. Ne bakacağım. Ultim doldu bu arada. Ultim doldu. Doldu doldu doldu. Ultim. Nasıl dolmadın? Bu... Aa, artık melek şeytan stratejisi falan filan yok. Ben de diyorum ben bugün melek miydim şeytan mıydım unuttum. Aklı olan benden kaçsın. Golden Freddy gözleri nerede? Karşına ben çıktım yandım. Amber mısın lan sen? Abi ya. 816 en azından. Hayır. Abi ya. 03 mü? Metin'e bak. Şey de vardır abi ya. En sevdiği savaşçı Edgar mı? Edgar mı? Arkadaşlar ben mecburen başka bir bölüm açmam lazım. Sıcak bölgede görev mörev töref görev var ama. Buradan ben Piper'la birinci olacağıma inanıyorum abi. Yemesim şeker. Ben niye Primo'yu 9. seviye yaptım ki? Tamam, benim El Primo'yu 9. seviye yaparken aklım neredeydi? Gray gelmiş, Sandy gelmiş, Draco gelmiş. Bizde 4 tane şehit var lan. Bizde 4 tane şehit var. <laughs> Oğlum bizde 4 tane şehit var lan. <laughs> 4 tane şehit ne lan? Asgar. Oğlum 4 tane şehit var lan. Bu ne biçim bir şey? Hani benim de şehidim olsun. Ha. Doluk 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 doluk. O bonus ulti doldurmuş oğlum ya. Bottur lan o. Bottur bottur. Merhaba. Görüşürüz. Şuralarda kesin birisi. Nasıl ya?
Anne.
Abi takımda nasıl 4 tane şey vardı lan? 200'ümüzü aldık buradan.
Buradan bakalım kredi var mı kredi? Ta şurada 8000 kupa olduğunda. Adada 9000 kupa falan var ya, 8000 kupa. Ve ben de bunu Piper'la kasam ama iyi oynarım Piper'la. Dürürürü dürürü. Bir de düşünsenize arkadaşlar, destansı geliyormuş. Destansından da 150 milyar trilyar milyar katrilyar sentilyon kredi geliyormuş. Neyse ben boş yapmayacağım. Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı? Ne kadar kaldı? 60 elmas mı? Yok ya. Byron Poison Snake Oil Extract. Son süper enderim burada arkadaşlar. Ben burada Piper değil, Turning up the boombox diyen bir Brock alacağım. Bakın arkadaşlar, Brock'la benim taktiğim şu. Başladığımızda hemen şey yapacağız zaten. Aksesuarı basacağız. Bütün mallar da topu almaya gittiği için bunları muhtemelen öldüreceğiz. Bak. Mesela bak. Şurada bir tane Edgar var. Yok, Bibi'ymiş. Squeak mi var lan? Squeak varsa bak abi bilerek kaybederim ya. Squeak çok kötü karakter ya. Buff geldi resmen. Buffsız yoksa Squeak o kadar iyi oynamaz. Buffsız Squeak o kadar güzel oynamaz. Give me some sugar. Bu arada arkadaşlar Bro nasıl 30 kademe yaptım diye sorarsam ben de bilmiyorum. <laughs> Canım istedi işte yaptım. Benim en son Brock 28 kademe olduğu zaman ben hala YouTube kanalım açıktı yani. Allah. Ay. Prim orada şerefsiz şerefsiz gülüyor ya. Hop. Yuh yuh yuh. Mal. Edgar Cağız. <laughs> Edgay. Abi ya. Ben kaleciyim arkadaşlar. No. What the? 1'e 3 mü? 26 bin mi? Ay.
Pardon. Gözlüğümü silmeliyim. Acilen gözlüğümü silmeliyim. Sildim. Allah kapanıyor lan az da. 20 dakikalık videom boşa gidiyordu az da. Doğa tutkunu Brawl Stars CEO'su. Oğlum bizim takımda Byron var, Dyna var. Birisi Altın, birisi gizemli kostüm. Birisi Süper Ender, ikisi Süper Ender kostüm. Bence desans kostüm abi. Bir tek Ender kostümü yok. Bir de gizem, o efsane yok. Gizemli var. Bizim takımdaki Dyna, karşı takımdaki Dyna yapsam abi. Bizim takımdaki Dyna bir BOT yapamaz. Ama harbiden resmen Brock nerf diyebilir miyim? Diyemem. Şunu en sevdiğim karakter o. Ben nasıl Brock'u seviyorum? Çünkü Brock'u çok seviyorum. Enayi Brock. Saf dirik Brock. Gitti orada ultisini boşa harcadı. Bence Byron onları ultra kutudan çıkardı, yoksa onları normal 45.000 altın alması imkansız. Hani hangi mal bunu yapar ki? Abi Dyna botsun sen ya. Botsun ya. Gizemli kostüm giymiş, şekil şükül yapan bir botsun abi. Kırıl lan sen de. Ah be sen. Tam ölecek zamanı buldum be sen. Ay! Ay! İki Brock var. İki Dyna var. Daha ne olsun? Değil mi? Değil mi? Edgar şimdi üzerimize atlayıp bir BOT'lik yaparsa, yani botluk yaparsa gerçekten oracıkta söverek bırakırım. Hadi be, yes. 16-15. Atmaları imkansız. Atsalar bile uzatmaya kalır. Uzatmalarda da bizim avantajımız var. Çünkü bizim takımdakiler bot gibi. Onların takımdakiler 1000-2000 kupalık BOT'ler gibi. 8-2. Ha back 5'e 5. 11'e 4 var. 0'a 4. Niye 0'a 4 oynuyorsunuz? Yes.
Yanlışlıkla tıkladım. Şansım. Allah'ım sana şükrediyorum ya Rabbim ya. Öf. Gerçekten şu an burnumdan geldi. Bir an kalbim küt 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 attı. Harita görevi, harita, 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 harita. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma. Spike'la tek hesaplaşma. Ben Frank bile oynamıyorum ya. Ben senin geldiğin aksesuarın içine. Ben ne ara seni bronz bir yaptım ya. Çok özür dilerim kardeşim. Arkadaş olabileyim. Aha. Oğlum benim Mortis ne ara bronz bir? Ne? Benim Mortis'te hiperim mi var? Allah Allah. Oo. Aksesuar mı var? Başka bir karakter aksesuar alayım. Mesela 9. seviye Spike. You are rough in a town of fine. Durururu no. What? What the? Maisie'ye bakayım. Yok pardon. Ash. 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 Son kaç tane destans var? 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane destansı. Yok gelmemiş. Benim bu arada babamın hesabında yani. Anam. Silmişim ya o hesabımı. Aa, mailimi görmediniz değil mi? Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.